Prensibi halkın hayatını paylaşmak ve adaletten ayrılmamaktır. Bugünkü bu kalabalıkta gösteriyor ki Alparslan Türkeş halkın yaşantısını paylaşan ve adil bir liderdi. Evet, Kocatepe Camii'ndeki kalabalık giderek artıyor. Tekbir sesleri de buraya kadar gelmeye başladı. Sanırız burası birazdan dolacak. Şu anda ana giriş kapısından büyük bir kalabalık ellerinde Türk bayrakları ve MHP bayraklarıyla içeriye giriyorlar. Evet, cami giderek kalabalıklaşıyor. Evet sayın seyirciler, Kocatepe Camii'nden şimdilik sizlere ileteceklerimiz bu kadar. Daha sonra yine birlikte olacağız.
Evet, teşekkür ediyoruz Dicle sana da. Sevgili seyirciler, biraz önce de hatırlattığımız gibi güvenlik önlemlerinin arttırıldığı haberleri geldi haber merkezimize. Çevre il ve ilçelerden takviye polis birlikleri cenaze töreninde tekrar görevlendirilmişler. Bu arada MHP